İslam inancına göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın daveti üzerine Cebrail aleyhisselamın rehberliğinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya, yüce alemlere ve ilahi huzura yükseldiği gece olarak kabul edilen Miraç Kandili bu akşam idrak edilecek. İslam inancına göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yirmi yedi Recep altı yüz yirmi bir Hicri tarihinde gece Allah'ın daveti üzerine Cebrail aleyhisselamın rehberliğinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya, yüce alemlere ve ilahi huzura yükseldi. İsra ve Miraç mucizesi ismiyle anılan bu olay Kur'an-ı Kerim'de İsra ve Necm surelerinde ifade ediliyor. İsra olayı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir gece Mekke'den Kudüs'e, Miraç olayı ise gökler ötesine yaptığı yolculuğa deniliyor. Mekke'den Medine'ye hicretten bir sene önce yaşanan İsra ve Miraç olayı Allah'ın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de gördüğü eziyetlere karşı bir tesellisi olarak kabul ediliyor. Miraç gecesinde beş vakit namaz farz kılındı. Allah'a şirk koşmayanların bağışlanacağı müjdesi verildi ve Amener Resulü diye başlayan Bakara suresinin son iki ayeti vahyedildi. Ayrıca bu gece Allah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme İsra suresinde de yer alan insanın yaşama hakkını, şeref ve haysiyetini korumayı, toplumun huzur ve güvenini sağlamayı amaçlayan ahlak ve fazilet düsturlarını bildirdi. Müslümanlara Miraç kandilinde namaz borcu olanların kılabildiklerince namaz kılması, namaz borcu olmayanların ise nafile namaz kılması, Kur'an-ı Kerim okuması, istiğfar ve dua etmesi tavsiye ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Ben Kabe'nin hatim kısmında uyku ile uyanıklık arasındaydım. Yanıma merkepten büyük, katırdan küçük, beyaz bir hayvan getirildi. Bu Burak'tı. Ön ayağını gözünün gördüğü en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cibril aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Kapının açılmasını istedi kendisine. Gelen kim diye sordular. Cibril dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed aleyhisselam dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi ve kapı açıldı. Kapıdan geçince orada Hazreti Adem'i gördüm. Bu babanız Adem'dir. Ona selam ver denildi. Ben de selam verdim. Selamıma mukabele etti. Sonra bana Salih evlat hoş geldin. Salih peygamber hoş geldin dedi. Sonra Cebrail aleyhisselam beni yükseltti ve ikinci semaya geldik. Burada Hazreti Yahya ve İsa aleyhisselam ile karşılaştım. Onlar teyze oğullarıydı.
Sonra Cebrail beni üçüncü semaya çıkardı ve orada Yusuf aleyhisselam ile karşılaştık. Dördüncü kat semada İdris aleyhisselam ile, beşinci kat semada Harun aleyhisselam ile, altıncı kat semada ise Musa aleyhisselam ile karşılaştık. O bana Salih kardeş hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Ben kendisini geçip daha yükseklere ulaşınca ağlamaya başladı. Ona niye ağlıyorsun denildi. O da benden sonra bir delikanlı peygamber oldu. Onun ümmetinden cennete girecek olanlar benim ümmetimden cennete girecek olanlardan daha fazla dedi. Sonra Cebrail beni yedinci semaya çıkardı ve İbrahim aleyhisselam ile karşılaştık. Cebrail aleyhisselam bu baban İbrahim'dir. Ona selam ver dedi. Ben selam verdim. O da selamıma mukabele etti. Sonra Salih oğlum hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Daha sonra bana ya Muhammed ümmetine benden selam söyle ve onlara cennetin toprağının çok güzel, suyunun çok tatlı, arazisinin son derece geniş ve dümdüz olduğunu bildir. Söyle de cennete çok ağaç diksinler. Cennetin ağaçları Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu allahu ekber demekten ibarettir dedi. Sonra Cibril aleyhisselam beni yukarıya götüre götüre nihayet kaza ve takdiri yazan kalemlerin cızırtılarını duyacak yüksek bir yere çıktım. Sonra Sidretül Münteha'ya çıkarıldım. Bunun meyveleri Yemen'in hecer testileri gibi iriydi. Yaprakları da fil kulakları gibiydi. Cebrail aleyhisselam bana işte bu Sidretül Münteha'dır dedi. Burada dört nehir var ki ikisi batini, ikisi de zahiri nehir. Bunlar nedir ey Cibril diye sordum. Cebrail aleyhisselam şu iki batini nehir cennetin iki nehridir. Zahiri olanların biri Nil, diğeri de Fırat'tır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz miracın devamını şöyle anlattılar. Sonra bana El Beytül Mamur yükseltildi. Daha sonra bana bir kapta şarap, bir kapta süt, bir kapta da bal getirildi. Ben sütü aldım. Cebrail aleyhisselam bu aldığım fıtrata uygun olandır. Sen ve ümmetin bu fıtrat, yaratılış üzerindesiniz dedi. Sonra bana günde elli vakit namaz farz kılındı. Oradan geri döndüm. Hazreti Musa'ya uğradım. Bana ne ile emrolundun dedi. Bir gece ve gündüzde elli vakit namaza dedim. Ümmetin her gün elli vakit namaza muktedir olamaz. Vallahi ben senden önce insanları tecrübe ettim. İsrailoğullarına muamelelerin en şiddetlisini uyguladım. Muvaffak olamadım. Sen çabuk Rabbine dön. Ümmetine namazları hafifletmesini talep et dedi. Ben de hemen döndüm, hafifletme istedim. Rabbim benden on vakit namaz indirdi. Hazreti Musa'ya tekrar uğradım. Yine ne ile emrolundun dedi.
Benden on vakit namaz kaldırıldı dedim. Rabbine dön, ümmetin için daha da azaltmasını iste dedi. Ben döndüm. Rabbim benden on vakit daha kaldırdı. Dönüşte yine Hazreti Musa'ya uğradım. Aynı şeyi söyledi. Ben beş vakitle emrolunmama kadar bu şekilde Musa aleyhisselam ile Rabbim arasında gidip gelmeye devam ettim. Bu sonuncu defada Hazreti Musa'ya uğradım. Yine ne ile emredildin dedi. Her gün beş vakit namazla dedim. Senin ümmetin her gün beş vakit namaza da takat getiremez. Rabbine dön, hafifletme talep et dedi. Rabbimden çok istedim. Artık utanıyorum. Daha da hafifletmesini isteyemem. Ben beş vakte razıyım. Allah'ın emrine teslim oluyorum dedim. Hazreti Musa'yı geçer geçmez bir münadi Allah adına nida etti. Farzımı kesinleştirdim ve kullarımı hafiflettim. Bir rivayette şu ziyade vardır. Namazlar günde beştir fakat onlara elli vakit sevabı verilecektir. Artık katımda hüküm değişmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve kim bunu vaktinde kılmaya devam ederse onu cennete koyacağım diye katımda ahitte bulundum. Kim de bunu vaktinde kılmaya devam etmezse katımda onun için hiçbir ahit yoktur. Şehzade Cem Sultan Miracı şöyle tarif eder. Gelmez lisanu kale, bu sığmaz beyana hiç. Miraç gecesindeki hali Muhammed'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç mucizesinin sabahı Mekke'deydi. İçinde bulunduğu vaziyetten çok korkuyordu. Zira insanların kendisini yalanlayacağını biliyordu. Hazin bir şekilde bir kenara çekilip oturdu. Allah'ın düşmanı Ebu Cehil geldi. İyice yaklaşıp yanına oturdu. Alaylı bir tavırla bir şey mi var dedi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdular. Nedir o? Bu gece beni götürdüler. Nereye? Beyt-i Makdis'e. Sonra da bizim aramızda sabahladın öyle mi? Evet. Ebu Cehil kavmini yanına çağırdığında bu sözlerini inkar etmesinden korkarak Efendimiz'i yalanladığını gösteren bir tavır içine girmiyordu. Şöyle dedi. Kavmini çağırsam bana anlattıklarını aynen onlara da anlatır mısın? Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam evet buyurdular. Ebu Cehil, ey Kab İbni Lüeyloğulları diye nida etti. Bütün meclisler boşaldı. Hepsi de gelip Allah Resulü ile Ebu Cehil'in yanına oturdular. Ebu Cehil bana anlattıklarını kavmine de anlat dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu gece beni götürdüler buyurdular. Oradakiler nereye diye sordular. Beyt-i Makdis'e. Sonra da bizim aramızda sabahladın öyle mi? Evet. Yalan zannettikleri bu söze şaşırarak kimi el çırpıyor, kimi elini başının üzerine koyuyordu. Mescidi bize tarif edebilir misin dediler. Zira işlerinde bu beldeye gidip mescidi görenler vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Tarif etmeye başladım. Anlatırken bir yeri karıştırdım. O esnada mescit gözümün önüne getirildi. Ben ona bakıyordum. Getirilip İkal veya Akil'in evinin önüne konuldu. Ben de ona bakarak vasıflarını müşriklere söyledim. Zira anlattıklarımın yanında hafızama almadığım vasıfları da vardı. İnsanlar vallahi tariflerin hepsini de doğru söyledi dediler. Evet, bu mübarek gecede bize gelen hediye özellikle beş vakit namaz, Amener Resulü. Bizler namaz kılmıyorsak namaz kılmaya başlayalım. Bu geceden itibaren artık beş vakit namazımızı kılmaya başlayalım. Peygamber Efendimizin Allah'ın katına çıkıp bize getirdiği mübarek hediyelerdir. Ve farz olan hediyedir. Ve her yatsıdan sonra da yine bize Miraç'ta hediye edilen Amener Resulü'yü okumayı da ihmal etmeyelim. Miraç gecesi ve diğer gecelerde özellikle bol bol tövbe istiğfar etmeyi, bol bol zikir çekmeyi, bol bol Kur'an-ı Kerim okumayı, eğer kaza namazlarımız varsa kaza namazlarımızı kılmayı, yoksa nafile namaz kılmayı mutlaka yerine getirelim, ihmal etmeyelim. Ve birbirimize de çok dua edelim. Çünkü Müslümanın Müslümana duası makbuldür, geri çevrilmez. Bizler sadece kendimize, kendi ailemize, kendi yakınlarımıza dua etme bencilliğinde bulunmayalım. Tüm ümmeti Muhammed'e, görüyorsunuz bütün Müslümanlar kan ağlıyor dünyanın dört bir yanında. Bir türlü bütün olamadığımız için, birlik olamadığımız için. O yüzden hep birlikte hepimiz birbirimize dua edelim ki dualar müşterektir. Allahu Teala kabul eylesin ve üzerimize katından rahmet indirsin. Evet, hepinizin kandili mübarek olsun. Videoyu da izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun.